Bugün sizlerle beraber e, Minecraft'ta koltuk yap yapıyor, yapacağım. Evet. İhtiyacımız olan malzemeler e, he, istediğiniz bir odun alın. Sonra onun basamağını alın ve onun merdiveni alın. Evet. Şimdi başlıyoruz. Öncelikle minik koltuk yapmayı düşünüyorum. Önce bir bu merdiveni buraya koyuyoruz. Sonra buraya koyuyoruz. Şöyle. Sonra bu odunu koyuyoruz ve basamağı koyuyoruz. İşte size minik bir koltuk. Böyle oturuyoruz. Şimdi geniş olan koltuğu gösteriyorum. Şöyle koyuyoruz ve böyle koyuyoruz. Şöyle basamağı koyuyoruz. Şöyle de koyuyoruz. Basamağı koyuyoruz. Ve işte geniş bir koltuk. Bu da küçük bir koltuk. Şöyle de yapabilirsiniz. Böyle de yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.